Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün yepyeni bir videomuzda videomuzun başlığını görmüş olduğunuz üzere TruckersMP'de kemik direksiyon modu nasıl yapılır bugün onu göstereceğim. Herkesin çok istemiş olduğu, lokal modcuların yapamadığı ama özel ekibin yapmış olduğu TruckersMP'de, işte multiplayer'da, ister Promos'ta isterse simülasyon 1, 2, 3 fark etmez, sizin kemik direksiyon kullanabilirsiniz. Bugün arkadaşlar sizlere bu vereceğim modu kendi Discord'umda paylaşıyorum. Bu kendi Discord'umda paylaştığım linki tabii ki de mümkün oldukça aboneleri vermeye çalışıyorum. Herkesin vermeye çalışmıyorum. Amacım şu. Ben bir karşılığını bekliyorum. Abone karşılığı olarak işte like'tır vesaire vesaire, onları beklemekteyim. Ve bugün de zaten hani en az 50 like'ı geçmeden bu linki paylaşmayacağım. Bunu da belirteyim. Yan hesaplardan artık ya da kendi arkadaşlarınıza dağıtarak 50 like'ı geçmeye çalışalım. 50 like'ı geçtiğimiz zaman kendi Discord sunucumda direkt özel bir oda içerisinde olan linki sizlerin paylaşımını sunacağım. Bugün onu göstereceğim. Şimdi ilk başta göstereyim, sizlere bilgilendirmiş oldum. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim TruckersMP'de misin? Gördüğünüz gibi TruckersMP'deyim. Diğer oyuncular vesaire, aracım bu. İlk başta göstereceğim, kurulumuna birazdan geçeceğiz. Hani siz görün diye. Gördüğünüz gibi orijinal direksiyon var. Bansavi değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Karşı taraf bu modu görmüyor. Yani aynı lokal mod tarzında. Eski ilk çıkan lokal mod var ya, onun gibi ama bunda kodlarla uğraşmıyor. Giriyoruz arkadaşlar. Sizler de bu modu kurduktan sonra direkt servise gidin. Herhangi bir aracınızı Skoda dahil olabilir. Geliyorsunuz. Direkt aksesuarlar diyorsunuz. Direksiyona tıklıyorsunuz ve sistemin yapmış olduğu 4 tane 4 kollu kemik direksiyon, 3 kollu direksiyon, burada marka marka da var. Siyah beyaz olmak üzere. Ben Scania'nın eski 3 kollu seçip siparişi onayla diyorum. Gördüğünüz gibi sadece şehirden çıktı ve oyuncular burada, herhangi bir diyemedim. Diyeceksiniz ki kardeşim direksiyonun çalışmıyor. Bakın arkadaşlar. Hemen direkt diğer oyuncuların Düsseldorf otele gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. Çalışmıyor diye bir şey yok. Yaptık mı yapıyoruz arkadaşlar. TKS ve community olarak biz bu işi yapmaktayız. Ve yardımcı olan Taşıyıcı TV, Finion, Kim Var Kim, daha sonrasında Samet Gündüz, Yasin Demir, başka Uslu Gaming, Kemal abimizin YouTube kanalı vardı. Bu abilerimize de destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuncular burada, kemik direksiyonumuz burada çalışıyor. Yavrum benim. Çalışmama gibi bir şansı yok. Bu save'i de zaten hazırlayacağım. Lokal modunu hazırlayıp sizlerin paylaşımına sunacağım. Hop, drop girebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız bu. Aracımızın şuradan baktığımızda peki Direksiyonun gözüküyor mu? Gözükmüyor. Olur ama fark ederse kahrolsun gibisinden bir sözle göstereyim sizlere. Şöyle hatta bir tane de fotoğraf alayım. Bu da bende dursun. Sizlere de göstermiş olayım bu şekilde. Şimdi bunu nasıl kurarız? Ona geçelim arkadaşlar. İlk başta oyunumuz kapalı olmak zorunda. Kodlarla modlarla uğraşmıyoruz. Oyunumuzu ilk başta bir kapatıyoruz. Kapatalım. Kapattıktan sonra ise sizlere dediğim gibi 50 like sonrasında kendi Discord sunucumda sadece abone yetkisi almış olan kullanıcıların erişebileceği bir durumda sizlere dosya paylaşacağım. Bu dosyaya nereden ulaşırım derseniz ise şöyle göstereyim sizlere. Discord sunucumda ben yan ekranım küçük olduğu için bu şekilde. Burada geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bayağı bir mod var. Subinfo Discord odana girip buradaki emojiye tıklıyorsunuz ama unutmayın ki sunucumuzdan çıkan herkes banlanıyor. Acıma yok, yayıncı bile olsa umurumuzda değil. Daha sonrasından geliyorsunuz buraya, tam ekran bir şekilde abonesi atıyorsunuz. Eğer yabancı bir ülkede yaşıyorsanız ve saatiniz bir saat ileri bir saat geri ise veya başka saatteyseniz belirtmenizi isteriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuncularımız, kullanıcılarımız herkes bu şekilde göstermiş. Burada da var 125 kişilik seyircisi multiplayer'da mod sunucu açıyoruz biz kendimiz. Bu yetkili olan birkaç tane arkadaş var. Bu odada ise o sunuculara bağlanabilmek olan geçerli bağlantı var. Bunda kurulum videosu gelecek nasıl olacağına dair. Kapatalım Discord'umuzu. Sizlere vereceğim link de bu bir sonraki video kemik direksiyon adında bir link vereceğim sizlere. Bu kemik direksiyonun indirdiğiniz zaman sizler de aynı bu şekilde olacak. Siz bunun içerisine gireceksiniz ve burada bin, DLC direksiyon SCS, def, core ve 5 SCS adında toplamda 2, 4, 5 tane dosya olacak. Tabi bunun içi de aynı şekilde dolu. Bunu da atın, herhangi bir sorun yaşamaz. Yapmanız gereken işlem ise kendi profilinize gideceksiniz. Yani benim oyunum C diskte, sizde de başka bir diskte de olabilir. Geliyoruz buradan Steam diyoruz. Daha sonrasından buradan Steam Apps, Common, buradan ise Euro Truck olarak yapabilirsiniz. Bu kendiniz gidebileceğiniz yol. Bir de Steam üzerinden olan var. Direkt bu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim. Buradan da sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Buradan ise yerel dosyalar ve göz at dediğinizde zaten bizi aynı konuma getirir. Bilginiz olsun. Buraya geldikten sonra sizlere vermiş olduğum buranın içerisindeki buradaki dosyaları tutup buranın içine atıyorsunuz. Ve attığınız zaman ise sizlere diyecek ki 10 tane veya 9 tane dosyayı değiştirmek istiyorum.
Siz buna onay verin. Onay verdikten sonra ise oyununuz kapalı olduğu için ve bu dosyaları attığınız için sizlere kemik direksiyon gelecek arkadaşlar. TMP'de de çalışıyor. Sizlere göstermiş olduğum üzere. Bu işlemleri yaptıktan sonra oyununuza gidip istediğiniz herhangi bir araca gidip kemik direksiyon yapabilirsiniz. Discord sunucumuzda çıkmayın arkadaşlar. Hem bana bir yararı olmuş olur hem de sizler için yararı olmuş olur. Sadece kemik direksiyonla kalmayacağız. Daha devamı gelecek. İlerleyen zamanlarda biz Tesla'nın paketini direkt olarak oyunun içerisine aktarıp sizlerin kullanımına sunacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, ilk başta like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Discord sunucuma tekrar tekrar söylemeden gelmenizi istiyorum. Geldiğiniz zaman Rules odasından emojiye tıklayıp kuralları okumayı istiyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.